Selam dostlar, ben Erdal. Yaşama Dair T V'ye hoş geldiniz. Bugün günlerden üç Haziran Pazartesi. Bugün yine bahçemizde bir takım işlerimiz olacak. Onları yapacağız. Şöyle en başta e, burayı ters düz ettim. Bel, belle. E, şimdi eşim de oradaki ayrık otlarını temizliyor.
Topluyor. Merhabalar, merhabalar.
Ona göre de işte buraya artık son e, saksımız diyelim. Sebze yatağımız. Buraya da bezelye ekerek e, bu seneki ekim işimizi bitireceğiz. Ondan sonra büyütmeye bakacağız. E, tabii biraz daha var. Şurada şu boşlukları, eksikleri vardı. Onları dolduracağız. Şimdi e, bugün eşimle annem bunları tek tek temizlemişler. E, ben de hafta sonu buraya fasulye ekmeyi düşünüyorum. E, ondan sonra kızım biraz sulama yaptı dünkü ektiğimiz yerlere. Şurada biraz e, oyun oynamış. E, salatalıklarda bayağı bir e, haşin bir sulama yapmış. Suyun rengi değişmiş artık. E, ben şöyle bu domatesler için suyu açtım. Dün açmamıştım. Domatesler sulanıyor. Çiçek, çilekleri suladım. Bir de öyle bir şey dene, deneysel bir şey yapacağız. Normalde kaba talaş atılır. Biz ince talaş atacağız. Bakalım çileklere su tutsun. Biraz toprağın organiği değişsin diye. Eh, deneme, yanılma bunlar hep. Eğer başarılı olursak siz de zaten bu videolarda görürsünüz. Siz de denersiniz. Ve yapraklarına getirmeye çalışayım. Getirmeyeyim de sadece toprak kısımlarına. Ee, bakalım. Bir deneysel çalışmalar. Bu çileklerin üzerine kaç kere karlar yağdı. Kaç kere yağmurlar yağdı. Fırtınalar koptu. Yine e, hayattalar dört yıldır. dört yıldır devam eden çileklerimiz. Yani <laughs> seviyorlar bizi. Terk etmiyorlar. O yüzden her türlü deneysel çalışma yapabiliyoruz üzerlerinde. Yani kaba talaş çok zor bulunuyor artık. Ee, büyük şehirlerde, küçük şehirlerde belki daha rahat bulunabilir ama bizim gibi İstanbul gibi büyük şehirlerde biraz zor oluyor. Çünkü e, bu işi yapan yerler daha çok Anadolu'da kaldı herhalde. Bu marangozluk işleri. Burada İstanbul tarafında daha çok büyük atölyeler var. Onları da herhalde böyle vermiyorlar. Ay, ay. Ancak internetten satın almak gerekiyor. O da biraz pahalıya geliyor. Şöyle bedava bulmuşuz. Koş koş koş.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şımarık ne yapıyorsun? Bak. Göster dişini bakayım. Dişini burada fare yedi.
Hayır!
Ne oldu?
Arkadaşlar fare yemedi. Ben yemek ya elmayı ısırdım, dişim elmada kaldı.
Neden yalan söylüyorsun Ece?
Yalan söylemiyorum.
Ece niye insanları kandırıyorsun Ece?
Yalan söylemiyorum.
Şöyle tuz atıyorum gibi. Toz atıyorum buralara. Şöyle ben bunları bir yapayım. Bittiğini göstereyim size ondan sonra. Hmm, dostlar bitirdim. Şöyle bir dış yüzeyini şöyle bir kapladım. E, altta su var. E, o su da ve suyu belki çeker. Su orada kalır. Su hemen buharlaşmaz üstte bu olduğu için. E, çilekler daha çok suda kalır. Çünkü kuruyor gibi hemen. Çok sıcak oldu İstanbul. Son iki üç gündür çok sıcak. Bu hafta böyle geçecek söylüyorlar. Yani bayağı bir böyle bir önlem alayım dedim. Şunlara da yapacağım ama burası biraz e, otlu olduğu için burayı yapmayacağım şimdilik. Daha sonra yapacağım burayı. Ee, şimdiki şurada dutları suluyorum. Dün sulamamıştım dutları. Onları suluyorum. Ceviz tuttu bu ceviz. Yeni ektim bunu. iki ay üç ay önce ileriden buraya almıştım. Daha önce söylemiştim zaten. Şimdi şurada dutlara biraz su veriyorum. Dutlar çünkü çok güzel, çok güzel meyvede. Şeker gibiler. Şöyle arada bir toplayıp ağzımıza atıyoruz. Yani baksana şuraya. Bu dutlar artık oldu yani. <clears throat> Buranın da otlarını almam lazım. Ee, uu. Bayağı dut dökülmüş yere aşkoş. Top, toplamak lazım evet. Dünya kadar. Can dostlar, dostlar. Gelmiyoruz buralara. Bakın dutları telef ediyoruz. Dünyanın dutu dökülmüş. Bunlar ne olacak şimdik? Bunları kim toplayacak? Kim yiyecek bunları? Ay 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 ay. Bunları toplamak lazım şimdi bir şeyin içine. Yemek lazım. Bakınız. Dünya kadar her yer dut. Yani hafta sonu falan kalmaz bunlar. Biraz topladım. Götürdüm. Ama toplanacak gibi değil. Çok bayağı yerlerde var. Nerede sulanır? Sonra anlatacağım. Şu gülü sulayacağım. Ondan sonra akşam saat dokuza geliyor şu an. Bu işte burada bitirelim.
Çöpe attım, çöpe. Dostlar şu anda akşam dokuz oldu artık. Buralar kararındı. Ee, biz de artık eve geçeceğiz. Sulama işlemi bitti. Bugün çok bir şey fazla gösteremedim. Ee, çünkü sıcaktan çok fazla bir şey yapılamıyor. Ben gün içinde zaten İstanbul'daydım, işteydim. Akşam saatine doğru geldim buraya. Eşimle annem buradaydı o saatlerde. Onlar da çok fazla bir şey yapmamışlar. Çünkü aşırı sıcak. Gerçekten çok sıcak. Eşim de zaten ya biliyorsunuz hamile. Daha çok zorluyor onu. İnşallah daha güzel günlere, daha güzel videolarla birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Şöyle sizinle buranın rüzgar türbinleriyle vedalaşalım. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım daha güzel videolarla birlikte oluruz.